Bazı geceler yatağımdan endişeyle uyanıp hünkârımızın odasına gidiyorum. Neden biliyor musun Rüstem? Soluk alıp verişlerini işitmek için. Bundan emin olduktan sonra huzur buluyorum.
Yok yere endişeleniyorsun sultanım. Hünkârımızın hastalığına dair hiçbir alamet yok senelerdir.
Allah onu başımızdan eksik etmesin.
Amin.
Amin.
Hünkârımızın yokluğunda neler olacağına şahit olduk. Şehzade Mustafa mutlak bir zafere çok yakındı. Hala da öyle. Şehzademiz Selim, Şehzademiz Bayezid birlik olsalar dahi onu alt etmeleri güç.
O kötü günleri unutmak istiyorum. O kabusu bir daha yaşayamam. Bunun da bir yolu var.
Aklınızdan neler geçiyor sultanım?
Tahta çıktığından beri hünkârımızın Acemlerle yaptığı cenklere, yazışmalara bizzat göz attım. Son sefer malumun. Acem diyarı hünkârımız için kapanmaz bir yara. Öyle ki zafer kazanmak için Tahmasp'ın biraderi Elkas Mirza'ya kapılarımızı açtık. Hatta damadımız olacaktı. Sözün özü, hünkârımız Şah Tahmasp'a duyduğu kini başka kimseye duymuyor. Eğer Şehzade Mustafa Şah'a yakınlık gösterir ve bu havadis hünkârımızın kulağına çalınırsa Mustafa'nın sonunu hazırlamış oluruz.
Elkas Mirza ile akıbeti aynı olacak yani. Bunu mu dersiniz?
Öyle. Tahmasp nasıl ki kardeşi Elkas Mirza'yı affetmediyse hünkârımız da Mustafa'yı affetmez.
Şehzade Mustafa'nın Tahmasp'la böyle bir münasebet kurması pek mümkün gözükmüyor.
O kurmayacak. Onun adına biz kuracağız bu münasebeti. Hünkârımız böyle bilsin kafi.
Muazzam bir tuzak sultanım. Lakin bunun için tek bir mektup kafi değil. Malumunuz ortalık sahte mektup kaynıyor.
İnandırıcı olmamız şart elbette. Bize puslu bir hava lazım.
Sefer gibi.
Acem seferinden döneli dört sene oldu. Bir daha gitmemiz pek mümkün değil.
Senin de meziyetin bu paşam. Ne yapıp edip hünkârımızı bu sefere ikna etmelisin. Eğer bir savaş olmazsa Şehzade Mustafa ile Tahmasp arasında bir bağlantı kurmamız mümkün değil. Son sefer nihayete ermedi zaten. Yarım kaldı. Hünkârımız nicedir bundan şikayet ediyor. Eğer onun önüne doğru düzgün bir savaş sebebi koyarsan ikna olacaktır.
Şehzade Mustafa'nın sarayına birilerini sokmamız lazım. Lakin bu pek mümkün gözükmüyor sultanım.
Koca saray, mutlaka işimize yarayacak biri vardır. İyice tetkik edin.
Bunu yapacak birkaç kişi var. Mahidevran Sultan, Mihri Nisa Sultan, Taşlıcalı Yahya, Fidan Hatun ve Atmaca. Onlar da ihanet etmeyeceğine göre.
Her şey boşa mı gidecek?
Ben gelene kadar da böyle karşılıklı susuyor muydunuz?
Mühim bir mevzu değilse bizi yalnız bırak.
Mustafa abimden bahsediyorsunuz öyle değil mi? Benden bir şey saklamanıza lüzum yok. Her şeyi biliyorum. Neler tasavvur ettiğinizin farkındayım.
Ne biliyorsan unut Mihrimah. Sen evladınla meşgul ol. Bu işlerden zinhar uzak duracaksın.
Ben size yardım etmeye geldim madem.
Memalik-i Acem'in kudretli hükümdarı Şah Tahmasp Hazretleri. Aldığım haberlere göre Yüce Hünkârımız Sultan Süleyman Han Hazretleri pek yakında size karşı yeni bir sefer tertip etmek niyetindeymiş. Bunun ziyadesiyle hatalı bir karar olduğunu biliyorum. Cihan hakimi Osmanlı ve Safevi hanedanlarına cenk değil, sulh etmek yaraşır. Ne yazık ki Sultan Süleyman Han'ın hastalığı ilerledi. Artık isabetli kararlar veremediği de aşikar. Hakkım olan tahtı almak ve babam Sultan Süleyman'ı devlet işlerinden el çektirip Dimetoka'ya sürmek niyetindeyim. Sizin vereceğiniz destekle bunu başarabileceğimden eminim. İnşallah size uzattığım eli geri çevirmezsiniz vesselam. Şehzade Sultan Mustafa. Ne diyorsunuz sultanım?
Hiç fena değil. İnşallah Tahmasp bu mektubu Mustafa'nın yazdığına inanır da cevap verir.
Hiç şüpheniz olmasın. Mihrimah Sultanımız sayesinde büyük bir iş başardık.
Bu mektup ve buna Şah'ın vereceği cevap Şehzade Mustafa'nın sonu olacak.